4200 watt sürekli enerji verir. Tam 8400 watt pik gücüne sahip bir ürün. İçinde 2560 watt saat lifepo4 bataryası ve 5000 watt 120 amper MPPT solar şarj cihazı bulunmakta. Cihazın yan tarafında kutup başlıklarını görmekteyiz. Buradan cihazı istersek batarya takviyesi yapabiliyoruz. Yani batarya kapasitesini istersek iki katını çıkartabiliriz. Burada da solar girişleri var. 450 volt MPPT yüksek voltaj bir solar giriş ve 27 amperde güneş panelinden gelen amperi destekliyor. Tabii ki şebekeden şarj kablomuz ve UPS cihazı gibi bu cihazı kullanabiliyoruz. On-off anahtarı, komple cihazı açıp kapatmak için dijital batarya göstergemiz, USB çıkışlarımız,